on bir yaşındaki Hamza direksiyon alkollü geçip iddiaya göre aşırı hız yapan bir trafik canavarının kurbanı oldu. O kara toprağa girerken ölümüne neden olan sürücü nasıl olduysa oldu, serbest bırakıldı. Hamza'nın ailesinin acısı da bu kararla tabii ki ikiye katlandı.
Biz kendi elimizle çocuğumuzu toprağa koymuşken onun elini kolunu sallaya sallaya dışarı çıkmasını istemiyoruz.
Hem alkollü hem de hızlıydı. Kural tanımazlığı bir çocuğu hayattan kopardı. Mahkeme o trafik magandasını serbest bırakınca acılı aile bir kez daha yıkıldı.
Ceza almaması bizim çok gücümüze gitti. Yani biz çok yıkıldık tekrar yeniden.
otuz yedi gün önceydi. Kayseri'de yaşayan on bir yaşındaki Hamza Karaoğlu kardeşiyle Endürlük Caddesi'nde bisiklet sürüyordu.
Çocuklar önde, biz de arkadan gidiyor gidiyorduk. Yanımızdan hızlı süratli bir araç geçti.
Zaten hızlı bir şekilde gidiyordu. Çocuğumuz sağ şerite tamamen geçmişti.
Arkasından gelen alkollü bir sürücü küçük Hamza'ya çarptı.
Çocuğumu çarpmasıyla havada uçtuğunu gördük yani çocuğumuzun biz. Yere çakıldı yani, toprağa, betona düştü.
Sağ tarafta giden çocuğumun arka tarafından çarparak ölümüne sebep oldu.
Hamza hayatını kaybetti. Ölümüne neden olan sürücü tutuklandı ama mahkemeden aileyi kahreden bir karar çıktı.
Savcı Bey tutuklanma kararını emretti. Hakim Hanım da tahliyesine karar verdi.
Korna sesi falan yok. altmış yetmişle geliyorum dedi ama otuz dört metre fren izi var.
Çocuklarını kaybeden acılı aile o şoförün serbest kalmasına isyan etti.
Adaletin yerini bulmasını istiyoruz.